Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Ee, tağuta üye olma, kimliğini kullanma meselesini defalarca açıkladık. Sesli derslerde ve yazılı olarak inşallah açıklamaya da devam edeceğiz. Ee, mevzu aslında çok basit ve kolayca anlaşılması gereken bir mevzu. En başta bir insan bilmelidir ki Müslüman olmanın şartı Allah'ı ve Resulünü ittiba etmektir. Rabbena amennâ bima enzelt ve tebe'na rasul fektubna ma'şşahidin. Rabbimiz indirdiğine iman ettik, peygamberi takip ettik, bizi şahit olanlardan yaz, şahit olanlarla birlikte yaz. Şimdi vettebe'na Rasul ifadesine dikkat edelim. Peygamberi takip ettik. Tamam. İlk önce bilmemiz gereken mesele bu. Allah'ı ve Resulünü takip etmek İslam'ın şartıdır. Tağutu takip etmek küfürdür. Tamam. Bir kişi derse ben tağutu takip ediyorum, bu küfür sözü söylemiş midir? Küfür sözü söylemiştir icma ile. İcmaen bu küfür sözüdür. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَاِنَّهُ مِنْهُمْ. Onları veli edinen onlardandır. Ne demek? وَمَنْ يَتَّبِعُهُ مِنْكُمْ فَاِنَّهُ مِنْهُمْ. Sizden kim onu takip ederse o da onlardandır demek. وَمَنْ يَنْصُرُهُ مِنْكُمْ فَاِنَّهُ مِنْهُمْ. Sizden kim onlara destek çıkarsa o da onlardandır. Yani veli ifadesinin Arapçadaki hem lügat hem de ıstılahtaki manalarından birisi ne? İttiba etmek. Bunu ilk önce beynimize yerleştirelim. Şimdi ben merhale merhale gideceğim ve Allah'ın izniyle sonuç olarak bu kimliğin küfür olduğunu net bir şekilde hiçbir şüphe bırakmadan ispat edeceğim. Birinci mesele ne? Tabi olmak. Allah'a ve Resulüne tabi oluruz. Tağutlardan beraat ederiz. Tağutlara tabi olmayız. Bak. Bakın burası çok önemli. Allah'a ve Resulüne tabi oluruz. Tağutlara ne yaparız? Tabi olmayız. Tağutlardan beraat ederiz. Beraat etmek nedir? Tabi olmanın aksidir. Tamamıyla ondan ayrılmaktır. Peki e, Ehl-i Sünnet'in itikadına göre küfür ne ile olur? İtikad ile olur, söz ile olur veya amel ile olur. Herhangi bir amel ile olur. Hiçbir fark yoktur. İster itikadınla, ister sözünle, ister amelinle küfür işle <clears throat> kafir olursun. Mesela bir kişi yazı yazar, küfür yazısını yazar ve bu kafir olur. İcma ile kafir olur. İcma ile kafir olur. İhtilaf yok. İhtilaf var diyen de müşriktir. Bunda hiçbir ihtilaf yok. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ.
Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları ümmi olan peygamberi takip edenler var ya diyor. Ne yapıyor Allah-u Teala? Yazıyı ne yaptı burada Allah-u Teala? Allah-u Teala burada yazıyı umde saydı. Yazıyı hüccet gördü. Yazı ile kafirleri sorumlu tuttu. Demek ki yazıyla sen sorumlu tutulacaksın. Yazı ile dil arasında hiçbir fark yok. İstersen küfrü sözünüyle söyle, istersen küfrü yaz. Suhufi İbrahim'e ve Musa. İbrahim'in ve Musa'nın sahifeler. Sahifelerine üzerinde yazılı olan kağıtlar. Tamam. Bu çok net meseledir. Yani bu konuda hiçbir ihtilaf, hiçbir şey yok. İcma var meselede. Gelelim kimliğe. Ee, kimlik kağıdı nedir? İlk önce her şeyden önce o kağıdın üzerine bakalım. Üstünde ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti ifadesi yazıyor. Altında Türkiye tağuti sistemini temsil eden e, bayrak konuluyor. Bu her ülkede var ama tabii biz e, en çok bildiğimiz kimliği örnek verelim. Türkiye kimliği. Yani fark etmez, bütün tağut sistemler bu şekilde. Başta Türkiye Cumhuriyeti, yani küfürün, yani tağutun adı geçiyor. Altında da o tağutun simgesi var. Rayesi var. Alem. Tamam. Ne o mesela? Türkiye bayrağı şimdi. Onun altında ne var? Senin adın var. Senin bizzat kendi adın var. Ömer, Mehmet neyse. Mehmet diyelim şimdi misal olarak. Mehmet adı geçiyor altta. Üstte Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti ile Mehmet ifadesi arasında da Türkiye tağutu sistemini temsil eden bayrak. Net bir şekilde orada. Bu neyi ispat ediyor? Örfen, şer'an neyi ispat ediyor? İttifaken bu senin Türkiye sisteminde bir üye olduğunu ispat ediyor. Doğru mu değil mi? Elbette ki doğru. Bu konuda herhangi bir ihtilaf söz konusu mu? Asla olamaz. Bir misal verelim. Bir asker düşünelim. Cundi. Min cunud tavagi. Tağutların bir askeri. Bu tağutun askerine aynı şekilde bir kimlik veriliyor. Bu kimlik ne, neyin, ne olduğunu ispat ediyor? Tağutta bir asker, tağutun koruyucusu olduğunu ispat ediyor. Peki ne yazıyor? Aynı şekilde üstte işte tağutu sistemin adı yazar. Altında bayrağı yazar. Altında da adı yazar. Ek olarak bir de asker olduğu en üstte yazar. Anlaşıldı mı? E mesela işte e, Türkiye Cumhuriyeti askerlik bilmem ne şubesi, altına bayrak, altına adın geçer. Bu neyi ispat ediyor? Senin tağutun askeri olduğunu ispat ediyor. Şimdi tağutun askeri olduğunu ispat eden kağıtı kullanman caiz olur mu? Caiz olmaz. Sana sorulursa tağutun askeri misin değil misin? Sen de o tağutun askeri olduğunu ispat eden kağıdı gösterirsen ne olursun? Kafir olursun. Sen Müslüman olmak için ne yapman lazım? Bu kağıdı alıp yırtıp çöpe atman lazım. Gelelim kimliğe. Kimlik de aynı şekilde. Üstte Türkiye Cumhuriyeti küfür ifadesi yazıyor. Altta da senin Türkiye tağuti sistemini takip ettiğini ispat et, e, ispat edici bir şekilde senin adın geçiyor. E o zaman bu küfür.
Sen bu kağıdı kullandığın zaman tağuta tabi olduğunu ispat etmiş oluyorsun. Bunun ikinci bir manası yok. Bakın dikkat edelim burada. Bunun ikinci bir manası yok. Bir manası var. Ne? Sen tağutun bir üyesisin. Problem yok. Bunu sadece biz demiyoruz. Muhaliflerimiz de diyor. Gidelim anayasasına bakalım Türkiye'nin. Bu yazar. Suudi Arabistan'ın anayasasına bakalım, bu yazar. Bütün tağut sistemlerin anayasasına bakalım, bu yazar. Seni tağut, hele ki demokrasi ülkelerinde sana kimlik verdiği zaman seni ne yapıyor? Seni tağut, tağut yapıyor. Yani seni ilah yapıyor. Yani kimlik kullanmak demek, ilahlığı kullanmak demek. Sen kimliği gösterdiğin zaman ilahlık olma kağıdını göstermiş oluyorsun. Kimlik olduğu zaman, sen kimlik kullandığın zaman, sen kimliğe sahip olduğun zaman sen gidip oy verebiliyorsun. Oy vermek ne demek? Tağut olmak demek. Sen seçiyorsun. Hüküm kayıtsız şartsız nedir onlara göre? Hüküm kayıtsız şartsız halkındır. Egemenlik kayıtsız şartsız halkındır diyorlar. Demek ki onlara göre tağut kim? Tağut halk. Yani onların ilahı, onların Allah'ı halk. Onların tağutları bu. Haşa ve kella. Eğer durum böyleyse nasıl olur bu kimliği kullanmak caiz olur? Hı? Eskilerden hatırlıyorum. İnternet sitelerinden birisinde birisi soru soruyor müşrik bir hocaya ve diyor ki ee, hocam kimliği kullanmak böyle böyle yani nasıl caiz olabilir? Bir sürü problemler var. Gerçekten problemler var diyor. Yıllar önceydi bu tabi. Hoca da diyor ki ne yapalım mecburuz diyor. Bir dakika burada duralım. Sen ne yapalım mecburuz diyorsan demek ki bunun bir e, problem olduğunu kabul ediyorsun. Şimdi muhaliflerimiz bunu kabul etmek zorunda. Bir problem var burada. Bir soru soralım. Diyelim ki sen Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman Allah-u Teala ne diyor? وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتِ. Tağutlardan ayrılın diyor. İçtinab edin diyor. İctenibu İctenibu tağut ifadesi Arapçada genel manada geldiği zaman e, nefyi mutlaktır. En nefyül mutlak. Mutlak manada tağuttan ayrılmanı Allah-u Teala senden istiyor. Yani her yönüyle ayrılacaksın. Yok kardeşim ben e, sözümle ayrılayım ama işte kimliğe ihtiyacımız var. Kimlikle ayrılmayayım. Böyle bir şey yok. Sen tağuttan her yönüyle ayrılacaksın. Allah'ın sana emri. Soru. Kimliği kullanan bir insan nasıl olur da tağuttan ayrılabilir? Kimlik senin tağuta üye olduğunu ispat ediyor. Ve sen tağuttan ayrıldığını iddia ediyorsun. Bunu nasıl senden kabul edelim? Sen yalancısın o zaman. Eğer gerçekten tağuttan ayrıldığını iddia ediyorsan o zaman sözün ile, amelin ile, evrakların ile, kimliğin ile ondan ayrıl. Terk et o kimliği, yak. Niye kullanıyorsun? Bu dediklerimizin hepsi neyi ispat ediyor? Tağuta üye olmanın küfür olduğunu ispat ediyor. Ettebeiye diyoruz. Ettebeiye kufrun. Tebeiyetu tağuti, ittiba'u tağuti mâze kufr. Tağutu takip etmek küfür.
E o zaman daha ne? Yani daha fazla açıklayacak bir şey var mı? Gerek var mı? Hiç gerek yok. Takip etmek, tağutu takip etmek küfürdür. Tağutu takip ettiğini ispat eden bir evrak var ortada. O da ne? Kimlik. O zaman bu küfür. Allah'a şükürler olsun ki bugüne kadar, bu meseleleri açıkladığımız günden itibaren bugüne kadar muhaliflerimiz bu apaçık nur delillerimize karşı hiçbir şüphe zikredemediler. Elhamdülillah bir tane bile zikredemediler. Ne yaptılar? Şöyle dediler. Eğer siz böyle diyorsanız o zaman şuna da küfür deyin. O zaman buna da küfür deyin. E biz cevaben diyoruz ki ey müşrikler, Allah'tan korkun. Bunlar delil değildir. Bunlar şüphedir. Yani bunlar konuyla alakası olmayan şüphelerdir. Bunlar sana göre bile delil olamaz ki. Eğer bu küfürse şu da küfür olması lazım değil mi? Bununla bir inanç mı ortaya sunulur? Allah'ın ayetleri nerede? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri nerede? Hiçbiri yok. O zaman senin bu delil zannettiğin şey delil de değil, şüphe de değil, hiçbir şey değil. Bu sadece sefseta, yani boş söz. Bir faydası yok. Sadece boş bir söz. Eğer şöyle yaparsan böyle olur. Bu ne bir ayet, ne bir hadis, ne de bir iddia. Boş bir söz. Cevap vermeye de gerek yok ama maalesef öyle bir zamanda yaşıyoruz ki tumze'u ukulu tilke zaman hadiste geçtiği gibi. O zamandaki insanların akılları alınacak. Bu zamandaki insanların akılları alınmış. İnsanlar artık canları istediği gibi yaşamak istiyor. Şehvetleri, arzuları neyse onun peşinde gitmek istiyorlar. Allah'ın dininin peşinde gitmek istemiyorlar. Allah tağutlardan ayrılın diyor size. Tağutlardan ayrılacaksınız. Cennete girmek istiyorsanız itikadınız, sözünüz ve amelinizle tağutlardan ayrılmak zorundasınız. Hayır ayrılmayacağız diyorsanız o zaman siz kafirsiniz. Hayır biz kimliğini kullanacağız diyorsanız siz kafirsiniz. Size kafir demeyen de kafir. Sizin küfrünüze şüphe eden de kafir. İyyetebi'une illa zan. Allah kafirler hakkında böyle diyor. Onlar diyor zanı takip ederler. Şüpheyi takip ederler. Şüphe içindesiniz. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki eğer bu küfürse şunun da küfür olması lazım ifadelerinde insanlar inanıyorlar ve ondan sonra bunları takip ediyorlar. Ey insanlar kendinize gelin. Bu bir delil değil. Bu bir ayet değil. Bu bir hadis değil. O zaman böyle sözleri takip etmeyin. Ayetleri ve hadisleri takip edin. Allah'tan korkun. Azıcık içinizde Allah korkusu varsa Kur'an'ı ve sünneti takip edin. Bu boş sözleri değil. Ama dediğim gibi insanlar bu kadar boş oldukları için bu boş sözlerin de maalesef cevabını vermek için biraz söz söylememiz gerekiyor. Çok basit, önemli değil. O küfürse o da küfürdür diyorsunuz. Cevabını verelim. Diyorsunuz ki kimliğin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti ifadesi yazıyor. Aynı şekilde paranın üzerinde de Türkiye Cumhuriyeti ifadesi yazıyor. O zaman para kullanmak da küfür olsun. Deriz ki hayır, kıyasınız yanlıştır.
Dikkat ederseniz biz dedik ki kimliği kullanmak küfürdür. Kimliğin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti ifadesi yazıyor. Altında da senin ona üye olduğun geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti T C kimlik nosu diyor. Farz et, Hristiyanlık kimlik nosu olsaydı ne yapardın? Kabul eder miydin? Türkiye Cumhuriyeti yerinde Hristiyan Cumhuriyeti yazsaydı, altında da senin adını yazsaydı bunu kabul eder miydin? Kabul etmezdin. Peki niye o zaman Cumhuriyet ifadesi yazınca kabul ediyorsun? İşine mi geliyor? Size cehennem hak. Bilin ki Türkiye Cumhuriyeti ifadesi üstte yazarsa altında da kişinin adı o Türkiye Cumhuriyeti'ne üye olduğu şeklinde geçerse bu bir küfürdür. Bunu kullanmak da küfürdür. Para ise senin tağuta üye olduğunu ispat etmiyor. Belli kitaplar satın alıyorsunuz. Kitapların arkasında Cumhuriyet-i Sudan, Cumhuriyet Mısır, El-Arabiye şeklinde ifadeler geçiyor. Bunlar da tağutların isimleri. Sen o kitabı satın alınca o tağuta üye olduğunu mu ispat ediyor? Haşa ve kella, asla. Yalancısınız o zaman bu iddianızda. Ne alakası var parayla kimliğin? Kimlik senin tağuta üye olduğunu ispat ediyor. Para senin tağuta üye olduğunu ispat ediyor mu? Etmiyor. O zaman ne alaka? O zaman ne alaka? Diyorsunuz ki ikinci iddianız. Zaten bu iki iddianız var. Bunlar dediğim gibi konumuzla hiçbir alakası yok. Diyorsunuz ki sen kimliği kullandığın zaman Türkiye Cumhuriyeti e, hala seni e, pa, sen kimliği kullanmadığın zaman diyelim ki şimdi Müslüman oldun, kimliği aldın, attın, yaktın, Allah'a tövbe ettin, tağuttan tamamıyla ayrıldın ama tağut hala seni kafir zannediyor. Hala seni kendi üyesi zannediyor. Belki kendi hükümet binalarında hala senin adın tağutun üyesi olarak geçiyor. Hala onlara göre sen bir e, tağut konumundasın. Sen hala o egemenlik kayıtsız şartsız halkındır diyor. O halkın bir ferdisin. Cevaben deriz ki o tağutu ilgilendirir. Bizi ilgilendiren kısmı bizim itikadımız, bizim sözümüz, bizim amelimizdir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde bizi kendi amellerimiz ile mükellef tutmuştur. Tağutun bizi nasıl gördüğü bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren bizim kendi amellerimizdir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَى. Bir kişi bir başkasının günahını çekmeyecek. Bir. İki. Tağutun benim kafir olduğumu zannetmesi, benim kafir olduğumu gerektirir mi? Gerektirmez. Sen Darul Harp'e giriyorsun. Hatta biz şu anda Darul Harp'te yaşıyoruz. Darul Harp'te asıl olan nedir? İnsanların kafir olmasıdır. Sen sokakta yürürken bütün insanlara kafir muamelesi yaparsın. Sen bütün insanları kafir zannedersin. Ama belki o insanların arasında Allah katında Müslüman olan bir iki kişi vardır. Sen o insanları kafir zannettin diye o insanlar kafir olur mu Allah katında? Kafir olmaz. O zaman Konumuzla bunun ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Türkiye tağut sistemi eğer diyorsa benim şu sınırlarım içinde yaşayan şöyle şöyledir, işte tağuttur, şöyledir, böyledir. Biz de cevaben onlara deriz ki o sizi ilgilendirir. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Gökler ve yerin sahibi Allah'tır. Sen değilsin. Sen kimsin? Sen kimsin ey tağut? Ne Türkiye senin, ne Arabistan senin, ne Amerika senin. Hepsi Allah'ın yerleri. Oraları siz işgal etmişsiniz. Bir de ondan sonra kendi kanunlarınızı koymuşsunuz. Bizi onlar ilgilendirmiyor. Biz sizi tanımıyoruz. Kimliğinizi de tanımıyoruz. Sizin o evraklarınızı da tanımıyoruz. Sizin bizi kafir zannetmenizi de tanımıyoruz. Onların hiçbiri bizi ilgilendirmiyor. Biz sizi silmişiz. Bir taş ile sizin aranızda hiçbir fark yok. Ulaike kel en'am. Siz hayvanlar gibisiniz. Belhum adal. Hatta siz hayvanlardan daha pissiniz. Allah'ın dediği gibi Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla bu dediklerimiz ile hak ortaya çıkıyor, batıl izale ediliyor ve mevzu Allah'ın izniyle ortaya çıkmış oluyor. Geri dönelim, geri dönelim kimliğin küfür olduğuna. Birkaç misal daha vereyim, mevzu daha iyi açıklansın. Bir kişi sana sordu ve dedi ki sen kimsin? Sen de çıkardın haç gösterdin. Kafir olur musun? Kafir olursun. İcmaen. Hiç bilmiyor musun? Hiçbir fıkıh kitabını açıp bakmadın mı? Hiçbir hadis kitabını açıp bakmadın mı? Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace. Bakmadın mı bunlara? Darimi, El-Ecza el-Hadisiye hiç bakmadın mı? Bunların içinde bir sürü hadisler var, bir sürü eserler var, bir sürü alimlerin sözleri var. Haç takan kafirdir, haçı gösteren kafirdir diye. Bunda icma var. Müslümanlar icma etmişler bu meselede. Hiç mi bakmadınız? Eğer biliyorsanız haçın küfür olduğunu derim ki haç ile Türkiye bayrağını karşılaştıralım. Bir kişi sana derse sen kimsin veya kendini tanıt. Sen de Türk bayrağını gösterirsen kafir olur musun? Evet, kafir olursun. Neden? Çünkü haç ile Türk bayrağının arasında bir fark yok. Haç kullanmak neden küfür biliyor musunuz? Hiç düşündünüz mü neden haç kullanmanın küfür olduğunu illaki duymuşsunuzdur. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur ama neden küfür olduğunu düşündünüz mü? Açıklayayım. Tağutlar haça ibadet ederlerdi. Ve bu nedenle haça, haçı göstermek ve haçı kullanmak küfürdür. Haçı öperler. Haça secde ederler. Haçı yüceltirler. Onlara göre o İsa Aleyhisselam'ın bir simgesidir. Haşa ve kella yalan söylediler. Türkiye bayrağına gelelim misalen. Bütün tağut sistemlerin bayrakları da aynıdır ama Türkiye bayrağını misalen verelim. Türkiye bayrağı da bir haçtan farkı yoktur. Haça ibadet ettiler. Türkiye bayrağına da ibadet ediyorlar. Ettiler ve ediyorlar da. Yüz yıllık bir ömrü var bu bayrağın ve hala da ibadet ediyorlar. Allah korusun. Okullara, gid okullara giden, okulların yanından geçenler görüyordur Türkiye'de. Ne yapıyor o müşrik talebeler, müşrik hocaları ile birlikte? Seriliyorlar bayrağın önüne ve dimdik duruyorlar bayrağın karşısına. O zaman bu bayrak bir tağuttur. İnnehul veten. Bu bir veten.
Allah dışında korunmuş bir put. Bu putu, bu tağut senin kimliğinin üstüne koymuş ve sen kendini tanıtırken bu putu gösteriyorsun tağutlara. Ben bu putun bir üyesiyim diyorsun. Put ile kendi adını gösteriyorsun. Bir de bunun küfür olmadığını iddia ediyorsun. Yazık. Cehennem size hak. Az bile Allah size rahmet etmiş, bu dünyada izin veriyor yaşamanıza. Biraz kalbinde insanın merhamet olur. Allah'tan korkar. İnsanları kurtarmak için küfüre girmez, küfürden razı olmaz. Bayrak ile haçın arasında bir fark olmadığını ispat ettik. O zaman sen kimsin, kimliğini göster denildiğinde veya sen kendin bunu çıkarıp gösterdiğinde neyi gösteriyorsun? Türk bayrağını gösteriyorsun. Ve Türk bayrağı da haçtır. Avrupa'nın bazı ülkelerinin zaten bayrağı haç ifadesi. O zaman o ülkelerde zaten kimliğin kullanmasının küfür olduğunu siz de kabul etmeniz lazım. Lazım, ilzamun lekum. Sizi e, ilzam ediyoruz size. İltizam etmeniz lazım buna. Anlaşıldı mı? Diyecek çok daha şey var. Ee, ben ezberimden konuşuyorum. Önümde kağıt yok. O yüzden çok sıralandırarak konuşamıyorum. Son olarak bir mesele var. Onu zikredeyim. Ee, bir kişi farz edelim tağutun üyesi. Birinci Mehmet tağutun üyesi. İkinci Mehmet tağutun üyesi ve aynı zamanda askeri. Birisi askerde, diğeri de normal bir tağutun vatandaşı, üyesi. Biz gidiyoruz birinci Mehmet'e, bu tağuta üye olana. İslamiyet'i anlatıyoruz. O kartını yırtıyor, atıyor, tövbe ediyor, Müslüman oluyor. İkinci Mehmet'e gidiyoruz. Asker bölümünden onu çıkartıyoruz gizli bir şekilde. Onunla görüşüyoruz. İslamiyet'i anlatıyoruz. O da Müslüman oluyor. Aynı şekilde tağuttan beraat ediyor ve o elindeki kağıdı yırtıp atıyor. Bu onun Müslüman olmasına yeter mi? Yoksa gidip de asker bölümünün içine girip kendi üyeliğini ve o asker kağıtını verenleri ve o bütün adı geçen yerlerin hepsini temizlemeden Müslüman olamaz mı? Cevaben deriz ki elbette o kişinin o anda Müslüman olması, kendisinin ameliyle, itikadı ve sözüyle tağuttan beraat etmesi Müslüman olması için yeterlidir. Bunun birçok delili vardır. Hadislerden zikredelim. Bir ve iki delil. Bununla da yetinelim. Birinci delil, en başta bu iki delilleri zikretmeden bilelim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da savaşlara çıkarken insanların isimleri kayıt, et, kayıt altına alınırdı. Sahih Buhari'yi açın, Kitab-ül Cihad. İktutibtu fi gazveti keza ve keza. Sahabenin sözüdür bu. Filanca savaşa giderken iktutibt adımı listeye kaydettirdim diyor. Sahabeler yazıyorlar. Gazvetu Haybar.
Gazvetu Bedr, Gazvetu keza veya el-haricine ilel gazve, savaşa çıkanlar. Adını yazıyorlar Muhammed İbni Ahmed, Ebu Bekir, Ömer İbn-i Hattab, Zeyd İbn-i Hattab yazıyorlar. Bu neyi gösteriyor? Bu gösteriyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında savaşa çıkanların listesi olurdu. O zaman anlarız ki her iki taraf liste yapıyor. Yani Müslümanlar liste yapıyorsa elbette bir kafirler de liste yaparlar. Unutmayalım ki birçok hadiste, e, hadisleri müracaat ettiğimiz zaman göreceğiz ki bir sürü müşrik Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına savaşta, gazvede, gazve esnasında, savaş esnasında geliyor. Diyor, diyor ki ey Allah Resulü, Müslüman olmak istiyorum. Ukatilu em uslim. Savaşayım mı? Yoksa Müslüman mı olayım? Peygamberimiz diyor ki pardon, ukatilu thumma uslim em uslim thumma ukatil de vallahu alem. Savaşayım sonra Müslüman olayım yoksa Müslüman olup mu savaşayım? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki la bel eslim. Hayır, Müslüman ol. Adam da Müslüman oluyor. Sonra savaşıyor. Sonra o savaşta şehit oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Amile kalilen ve ucira kesira. Az yaptı. Çok sevap kazandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor mu? Ey filanca dur bakalım. Sen bir git. Liste, şu tağutların e, askerleri arasında listelerinde senin adını kaydettirmiştin. Onu bir sil bakalım diyor mu? Demiyor. Bu neyi gösteriyor? Önemli olan senin kendin. Amelin, itikadın ve elindeki evrakların ile tağuttan beraat edeceksin. Tağutun binasındaki senin, senin e, kafir olduğuna dair yazdırdıkları evraklar seni ilgilendirmez. İkinci delilini aynı şekilde Mekke'de de bu olaylar çok oluyordu. Mesela İmam Müslim ve başkaları rivayet ediyor. Ebu Zer Gıfar radıyallahu anhu Peygamberimizin yanına geliyor ve Müslüman oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun İslamiyetini kabul ediyor. Ve hiçbir zaman demiyor ona ey Ebu Zer işte git kendi köyüne falan gittiğin zaman işte gez, sağa sola git. Eğer herhangi bir küfür evrakları falan yazdırdıysan onları temizle, onları temizleyene kadar Müslüman olmazsın, böyle bir şey yok. Biz elbette biliyoruz ki eğer biz kadir olsak, gücümüz yetse kesinlikle ve kesinlikle kendi adımızı tağutların evrakları arasına bırakmayız. Sileriz zaten. Tağutları da keseriz. O evraklarını da yakarız. Yok ederiz. Bu dünyayı e, onlara cehennem ederiz Allah'ın izniyle. Ama biz elimden, elimizden geleni yapıyoruz. Ve onların binalarındaki evraklar bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren nedir? Kendi itikadımız, kendi sözümüz, kendi amelimiz. Bunun en büyük delillerinden birisi de nedir? Haç ifadesidir. Biraz önce misalini verdiğimiz gibi. gibi. Haç ifadesini takmak nedir? Küfürdür. Bu en önemli mesele.
Bunu anlayan kişi Allah'ın izniyle mevzuyu anlamıştır. Özetleyelim. Kimliğin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti ifadesi yazıyor. Altında e, küfürün alameti olan ve simgesi olan bayrak var ve bayrağın altında senin o bayrağa e, tabi olduğunu ve velayet ettiğini ispat eden adın geçiyor ve bu küfürdür. Bunu küfür görmeyen de küfürdür ve bu apaçık bir küfürdür. Şeriata göre küfürdür. Örfen de bu senin tağuta üye olduğunu ispat ettiği için küfürdür. Bu konunun parayla bir alakası yok. Muhalifler e, kusura bakmasınlar ama saçmalamasınlar yani. Para senin tağuta üye olduğunu ispat etmiyor. Parayla senin üyeliğinle hiçbir alakası yok. Paranın senin üyeliğinle bir alakası yok. Bizler tağuttan her yönüyle beraat etmişiz. İtikadımız ile, sözümüz ile, amelimiz ile, evraklarımız ile, bütün tağutla üyeliğimiz varsa hepsini alıp yaktık ve yıktık. Ee, bununla yetiniyorum. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala Muhammedin velhamdülillah.